Hepinize merhaba arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle beraber açıklamalı video yapacağız. Açıklamalı video derken ee, hemen anlatayım size. Biliyorsunuz size bir söz vermiştim. Bu arada elli beş abone olduk. Teşekkürler. Yeni videoda attım. Bugün neden geç attım? Gezmeye gitmiştik. Arkadaşlar kanalı sil veya yüzünü göster. bin altı yüz otuz beş olmuş. elli like'da olmuş. Yani gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Şuna bakalım. Bu arada bazı kişiler e, yanlış okumuş olabilir bunu yıldızı. Hemen anlatayım nasıl okuyacağımı. Hemen ben bir özet geçeyim. Şöyle. Ronaldo topu aldı. Ronaldo gidiyor. Buraya çalım gibi efekt yaptım. Ronaldo çalımını attı. Ronaldo vurdu ve gol. Arkadaşlar böyle. Ve arkadaşlar kanalı sil veya kanalın ismini bir haftanın Nubege yap diye bir video atmıştım. Ve gerçekten on like geldi. Ve aslında buraya yirmi yapmıştım. on like yaptım. Sonra o yüzden kanal ismini yapacağım. Bir hafta. Bugün ne? Pazar. Haftaya pazar saat on dokuz sıfır sıfırda ismimi tekrar Ege Galolar yapacağım. Hemen onu da söyleyeyim. İnanmayanlar varsa da gördüğünüz gibi karşınızda yapıyorum. Gördünüz. Gördüğünüz gibi adım Nubege oldu. Yapacak bir şey yok. Bu videonun like'ına bakalım. Video altı like gelmiş. Arkadaşlar gerçekten çok teşekkür ediyorum. İzliyorsunuz, yüzlenmenin altına almıyor. Artık oyun videoları az gelecek. Ee, gelirse de bir seriye başlayacağım. Onun için oyun videoları arıyorum. Gelecek ya da bir Brawl Stars ya da iki tane gelecek. Diğer oyun videoları bırakacağım galiba. Kusura bakmayın. Kafa topu iki izlenmedi. Brawl Stars izleniyor da Otobüs Simulator da izlenmedi. Zaten onları sildim. İnternet kafe de izlenmedi. Biz Stumble Guys kaçtayız? üç. Bir dakika.
Stumble Guys üçte kalmışız. Stumble Guys dört ve beşe attıktan sonra beş son bölüm olarak yapacağım. Brawl Stars daha uzun sürecek. Arkadaşlar bilgilendirme videosu atayım dedim. yüz üç izlenmiş ya. Arkadaşlar bugün saat ondan sonra. Minik editli demiştim ama arkadaşlar bu videoyu lütfen bu videoyu şu yap şu an bu videoyu izliyorsunuz. Girin bu videoya like atın. Çok uğraştım bu video için. Yemin ederim hiç almadım. Bazıları çalıyor diyebilir. Hemen e, kanıtını, kanıtını göstereyim. Bir saniye. Ah. Allah. Bir saniye durduracağım. Tablet kapatacağım. Tablet kapatınca video kapanıyor. O yüzden durduruyorum. Evet. Durdur. Kapattım geldim. Burada inanmayan, inanmayanlar için görüyorsunuz şarj, internet şeyi, şarj, internet, mobizen şeyleri. Burada mobizen şeyi, saat, yani yemin ederim aynı. Burada minik bir hata oldu şarkıda. Neyse, iki açıklama daha geçeceğim. Bu değil, pardon. Bu muydu? Ha pardon pardon. Yine bu bu. bu. Ee, şarkısız videolar eğlencesiz oluyor diye arkadaşlar. Burada alakası yok ama Love Love Wanted şarkısını koydum. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Arkadaşlar son kez sizlerden ricam olacak. Bu da yüzümü neye merak ediyor ya? Kardeşim bak ne izliyorsan, bu videoyu izliyorsan Brawl Stars beşinci bölüm zaten yazıyor orada, izle onu. Arkadaşlar Çınar Tibet Şenton arkadaşımıza lütfen abone ol. O. He? Yemin ederim ben aboneydim. Arkadaşlar bu arada lütfen abone olun bu arkadaşımıza. Videolarına da like atın. Bu videoyu izliyorsa Çınar. Gerçekten ben çıkmadım. YouTube kendiliğinden çıkıyor, özür dilerim. Bunların hepsine like atın. Bu videosu çok güzel olmuş. Neyse arkadaşlar. Bu arada Çınar arkadaşımız burada Valorant yazmış ama Valorant olacak. Ben hemen şöyle yazayım yorumuna.
Bu kadar arkadaşlar. Açıklamalı videomuzdu. Gördüğünüz şahitleriniz, şahitlerimiz de var. Burada Nuri geziyor. Yaptım. Sözümde dururum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Yazacağım yazıyı okumaya çalışıp otuz beş olmuş abi ilk saatte yani. Ne oluyor bizim kanala? Bu arada burada okuyamıyorsanız <clears throat> hemen bir iyilik yapayım size. Büyük ihtimal herkes bunu yapmıştır ama. Heh. Sonra çevirin böyle tatlı. Ya, böyle arada sırada reklamlar atıyor, lanet reklamları. Heh. Neden bu kadar iyi bir verdim ya? Neyse arkadaşlar. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İzlenmeler için hepinize bir bir teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben de yüzümü açmayı unuttum. Neyse hemen videonun sonunda açayım. Selam. Burada oturuyorum ha. Şöyle oturuyorum. Yatacağım şimdi zaten. Hadi goodbye.